Girdim baba.
Tamam.
Ben de şu mouse'u yapayım ya.
Beyzi kim savunuyor?
Beyzi bizim adamlardan biri savunur ya.
İnşallah.
Bakın bizim takım neymiş? Bizim takım mavi. Yok. Kırmızı. D3 RP bir de Zero Jit var. Zero Jit kim?
Babayım.
Aa deminki elde gelmiş.
Ha şu yeşilli. Aynen şu yeşilli.
Aynen.
Ha bir de şu mavili var.
Mavi şey Yiğit.
Yiğit yok işte oğlum, mal mısın?
Aga ben mouse yapacağım ya.
Ha.
Bekleyin beyler, tamam. İsa beklemeye gerek yok.
İbine.
Piri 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 bak bence güzel bir oyuncu. Zero Jit bota benziyor. Elmasları İshak sen yapıyor musun Beyzi?
Elmaslara ben gidiyorum.
Ben şu yeşilliği atacağım, dur dur. Yeşilliği atacağım ya da yeşilli ne yapıyor ki? Adam gitmeye başlamış bile ya. Tamam ben yaparım beyler, okey. De bana altın salmadınız ama.
Ben de bir tane altın var.
Aga vallahi kıracağım bu mouse en sonunda ben he. Aga bak mouse ne yapıyor biliyor musunuz mu?
Heh.
Aga hani DP tuşu var ya. Şey
Hı.
Evet.
hassasiyet ayarlıyor mouse'ta. Aga onun renkleri oluyor böyle işte yeşil orta falan oluyor.
Aha.
Ben genelde yeşili kullanıyorum. Aga onda sürekli renk değiştiriyor.
Aynen. Allah Allah.
Adam geldi lan bizimkileri attı. Aydut da yine yukarı çıkıyor ya. Yiğit vuracağım ben bu çocuğa.
Aga. Gelse. Tamam güzel ölmedim. Bir altın var mı beyler?
Hayret.
Altın elma alacağım.
Yok. Biz atak yapıyoruz burada. E,
Tamam ben şeye gidiyorum demire. Ay şey elmasa.
Lan adam geldi.
Gene mi ya? Ay sikeceğim bu ibnenin sadece bize geliyor ya. Lan. Ben kestim birini.
Var ya adamı öldürmesem gidiyorduk ha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben de birini kestim de. Benim can hep düşüyor ya. Altın elma yiyorum lavuk geliyor.
Vay şerefsiz ya.
İşte ama ya. Senin yokluğun çekilmiyor ki git. Adam kessem abi. Lan.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ben düşüyorum o düşmüyor. Ne güzel oyun ya.
Ya bu Zerojit aynı İsa benziyor.
Adam.
Tahta kılıçla falan alamadım.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Yok ya. Oh. Korktum lan. Öldüm lan.
Yok amına.
Oğlum kaplayın şurayı.
Abla. Ya bak. Zero. Senin o anayın var ya. Ellerinden öperim.
Adamın niye anasına küfür ettin şimdi?
Ellerinden öperim dedim. Sen niye küfür olarak algıladın ki? Ya biri daha geldi. Kapa şurayı artık.
Madem bekliyorum derken.
Aga. Nereden geliyor bunlar ya? Görmüyorum ben. Geldi. Taktılar bize ya.
Zerojit buradan kaçmamız lazım. Ha.
Zero.
Ya bu Zerojit bot harbiden, vuracağım şimdi. Gel gel, ben kaçarım abi. Adam arkada da.
Maç bitti mi lan?
Ne?
Maç bitti mi sizin?
Bitecek gibi ya.
Bitecek bitecek, bekle. Nerede İshak?
Ölerek.
İshak Beyze gelsene.
Ben öldüm aga, beni öldürdü.
Hayda.
Sen.
Bot sakin.
Ben dayanamam, intihar ederim.
Ben 2 ve 1 attım anasını satayım orada. Adam diğeri kesti beni.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Hadi lan kazma.
Sen normal kazmayla mı kazıyorsun?
Evet.
Aga iyi. Normal kazmayla obsidyen kasıyor.
Mal amına koyayım ya.
Ne yapayım oğlum başka?
Elmas kazmayla bir dakikada kırılıyor oğlum o. Nasıl lan?
Elmas kazmam var.
Kırdı adam tamam.
Abi bizim adam kırdı.
<laughs>
Hangi adam kırdı lan?
Elmas kazma. Zero.
Bak bu bir tane Zero diye bir tane var.
Küfür et.
Biz İshak'la girerken de geldiydi.
Arkanda adam var ha, öldür. Yarrayı git. Aa hadi lan Berat.
Lan Zero Cit yardıma gelsene ya. Ne mal bir insansın sen.
Oğlum satıcı satıcı. Karşı takım
Top harbiden oynamayı da bilmiyorum.
9 var.
Bak gene ortaya gidiyor. Lan gitme. Lan kodum botu ya. Bize düşman ya.
O end taşıyla kapladılar o anında. Ha bu kaplıyormuş Allah.
Adam.
Adam ben kaplayacağım diyor. Ben de diyorum.
Sıkıntılı mısın kanka?
Niye oğlum? Kime diyorum, bana mı diyor?
Sana demiyorum ya.
Kime?
Zero'ya.
Niye?
Aga adam ortaya yol yapıyor. Onu geçtim. Ben de şu an kafa buluyor galiba.
Niye?
Yol yapmama izin vermiyor. Altımı kırıyor. Bak.
Hayda.
Önüme geçiyor. Blok koyamıyorum.
Aga 800 zümrüt. 800 zümrüt geliyor.
Adam öldü amına koyayım.
800 zümrüt.
Abi ben ben ya.
800 zümrüt. Yardım. Beyze yardım.
Nasıl oldum vallahi? Bize mi geliyor? Geliyor.
Çabuk şuna bak. Bak tahta kılıçla gelmiş yine ya. Yiğit ben bu çocuğu öldüreceğim.
<laughs> Yardıma gel demedim mi lan göt?
Beyler 2 zümrüt var. 2 zümrüt var.
Koy şeyi.
Ben de özel sandığıma koydum. Yalnız bu adam base yapmayı bilmiyor ya. Bizim adam.
Bilmiyorum.
Dur ben bir kazma alayım gideyim. Kıracağım milleti.
Aga mouse oldu bu arada.
Tamam.
Maçı biteni söyleyin. Ben de Craft Rise'a.
Ben şu an bilirim.
Aga ben niye demir kazma alamıyorum?
Ben?
Aga tahta kazmanın üstüne bas, şimdi tahta kazmaya bas alacaksın, sonra demir kazma çıkıyor zaten.
Ya sabır.
Ha. O zaman bir on demir daha.
Patlamadı ya. Bak sarı da bize geldi. Bak herkes bize oynuyor.
Kırıyor lan kırıyor.
İşte. Gözünüzü atmayın. Öyle mi? Bak şimdi kalbimi almaya çalışıyor. Şey atıyor, altın atıyor bana. Allah Allah. Değişik ya. Abi gel gidek herkes yiyek. Allah'ıma sarpma.
Bak. Zaten sen olsun dedi.
Küçük
Dört zümrüt isteyen var mı? Kim elmasları ister?
Yok ben istemiyorum.
İyi, ben Özdereci'de çektireyim o zaman elmasları, beklesin.
Ya beni patlattı bu Zero ya. Allah'ım mal lan bu.
Oo, bence sana oynuyor. Sana gıcık oldu.
Ne yapıyoruz oğlum ya? Şaka kanka. Şaka yaptık.
Ben de ona gıcık oldum. Otur lan.
Beyler beyler yardım bana yardım.
Beyler beyler bir sayı beyler.
Geliyorum, neredesin?
Al beni al beni al beni al. Zero nerede?
Hadi gel niye?
Ben ona 6 tane şey vereceğim. Zero lan. 2 3 4.
Verme onu işte. Verme. Gitsin ölsün ama. Devamlı getirsen ban yiyeceğim.
Hadi beyler ben gittim.
Oğlum ne zaman bitecek sizin bu maç ya?
Bekle. Ben yardım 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 yardım.
Lava laf yetiştirmekten sana yardım gelemiyorum o kadar. Çok ayar oldum ya. Allah Allah.
Oğlum adam beni nasıl öldürdü?
Oğlum kim benim İshak abimi kızdırıyor lan?
Ya bu Zero.
Aga adam beni nasıl öldürdü ya?
Geliyorum aga ben yardım.
Lan benim şimdi
Bunu mu alamamıştım ben? Elmas kılıcı var taş.
aga işte ben de
O boyun posun devrilsin senin. Senin yerine var ya bir meşe ağacı ekseler de amına koyayım hiç olmazsa o hayvan.
anlamadım nasıl adamı.
Ya patlattı beni, üç zümrütüm gitti. Zero.
Oğlum o bak kesin net düşman.
Ya abi kafayı yiyeceğim. <laughs> Üç zümrütüm gitti.
İshak ama bana iyi davranıyor ya.
Orospu. Aa sarı gel, sarı gel. Koş koş.
Kırdı bile.
Yok lan nereye kırıyor? Hayır oğlum Zero'ya ya.
Ne yaptım lan ben size? Ne istediniz lan benden? He?
Ya İshak bana gidip zümrüt getirsene.
Ne yapayım? Nerede?
Ben bir görünmezlik iksiri alayım.
Patlatırsa ama ben karışmıyorum. Şunu şuraya koyalım. Tamam geliyorum. Ben zümrüt getir. Emir vereyim ananın. Beni patlatacak emir verseniz ha. Verme.
<laughs> İshak o kadar gıcık olmuş ki adam.
Vallahi ya. Beni buldu la bu. Bak ya zümrütlerim gitti. Of. Zero zero sen.
Elmas getirmeniz lazım ha bizim takım.
Elmasa yol çekmişim iki tane. Yok lan çekmedim doğru. Ben sarıları kırmaya gittim.
İshak kim? İshak kim? Elmas yol çekmek kim oğlum?
Ben herkesi kırdım ya.
Bir kırmızı kaldı kanka.
Oğlum bana da alev topu attılar.
Zero atmıştır. <laughs> Beni sen zannetmiştir.
Şerefsiz. Lan şerefsiz.
Öldüm ya. Oku varmış lavuk.
Ya biriniz elmasa mı gitse?
Elmasa iki tane yol var. Elmasa mı gitseydik? Dur lan. 23 tane altınım var. Zero'yu mu patlatsın?
A few moments later.
Ya bak gene patlattı. Mal lan bu.
Kırmızı bizim beyze geliyor lan.
Nerede? Aga 3 tane bomba aldı tamam mı? İkisini attı baktı olmadı birini daha attı. <laughs> Anca öldü bir salak. O kadar da işsiz işte. Aa.
Ya al işte embesil niye bekliyorsun ya?
Sınırsız maç mı oynuyorsunuz siz? Maç bitmiyor.
Şerefsiz yüzünden bizim takımdaki o şerefsiz.
Aga tek kırmızılar kaldı. Onlar da bizim kökümüzü kazıyacak herhalde.
Diğer kırmızı da geliyor. Zero bana atıyor mal lan bu ya. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim.
Bitti mi maç?
Ya. Bitti. Gel.
Hayır hayır dur. Ama ben daha hayattayım.
Ya ölün bitsin ya. Bu zero piçi size kazandırmaz.
İzle gör bebek sahnedeyim. Param hep zulamda. Bitmez hiçbir anda.
Kazandıracak keşke.
O zaman başlıyoruz.
Ya Rami yesin onu.
Ben Şimşek.
<laughs> Ben Berat'ı şu an izliyorum. Düşecek ha. %100 düşecek.
İshak Mal. Malü.
Değilim.
İshak Malü.
Ya adamı siktiri çekiyorum. Gitmiyor ya.
Ok atıyorlar lan Berat kaç.
Takımlar
Şşt, Berat ya.
nereye pustular bak. Kim mal şimdi ne yapmaya çalışacak? İyi izle.
Oğlum sen kime mal diyorsun lan?
Sen gel.
Lan bir şey olmaz ya. Adam bak Zümrüt'e yol çekmiş.
Bak görüyor musun? Ya peşimi bırakmıyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Kanser oldu lavuk ya.
Oğlum yeşili kırmışlar lan.
Nasıl kırdılar lan merak <laughs> ediyorum. Ben bir lavukla uğraşıyorum sabahtan beri. Bak her yeri yapmış. Çocuk.
Beni öldürdüler beyler.
Ya bomba atıyor. <laughs>
Hadi ya İshak pes etme. Lan Zero.
Pes etme ya.
Oğlum sallama adamı.
Maç kaybeden sen olursun vallahi karışmıyorum. Ben yatağa full şey en taş yapıyorum. Aa patladık. Kim patlattı? Zero patlattı.
Burada ya arka arka. Zero sarıya gel, sarıya gel çabuk Zero.
Nerede?
Sarı takım.
Ayda. Siz hepiniz ben tek lan.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
İshak sana bir sır verelim mi?
Heh.
Vereyim mi Yiğit?
Zero Jit aslında Berat.
Evet.
Şaka.
Evet ben ikinci bilgisayardan oynuyorum.
Ya siktir git. Aga Zero gibi Yiğit mi sen misin? Eğer öyleyse bak bütün küfürlerimi geri alacağım Yiğit. Oğlum o kadar ana bacı girişi.
İshak altınlar senin. İshak altınlar senin.
Bu arada Zero Jit sizin dediniz aga.
Ben kırmızına De valla.
De valla.
De Allah çarpsın.
Allah seni çarpsın gel.
Yok. Sen miydin aga? Aga o kadar ana bacı söyledim. Yani.
Oğlum ben değilim.
Ya siktir git.
Tamam inanma. Ben hala oğlum oyunda mıyım ben, bak bakayım bir.
İshak be.
Tamam işte.
Hayır hayır. Sen kırmızıya gidemedin.
Vallahi kırmızıya geçmiştim. Nasıl sarı oldum ben?
Oğlum bunlar malla hiçbiri elmasa gitmedi.
Hayır. Çocuğu Zero. Zero geldi Zero.
<laughs> Yattın sen.
Açık.
Aga evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Niye?
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Adam öldü amına koyayım.